Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. dört Eylül Perşembe İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, bugün İstanbul koşularında e, gerçekten e, bizleri yanıltan koşular oldu sevgili dostlar. Yani e, beklendiğimiz safkanların e, kötü koşması, yani ilginç e, koşular çıktı. Yani ilk iki aya hadi e, geç, üçüncü aya da geç, hadi bulduk. E, dördüncü ayakta beş nolu safkan onuncu hatta yattık. Beşinci Le Patron, hüküm, yani Halis Karataş ben çözemedim ya. Niye bu kadar bekleme yapıyorsun da yani ondan sonra sprinte kaldırıyorsun safkanı, yani yarış bitiyor ondan sonra gelmeye çalışıyorsun. Yoksa ilgilileri mi diyor acaba? Yarış kazanmasan tabela yap bize yeter mi diyor acaba? Onu da bilmiyorum. Yani Halis bir daha olmasın üstünde ee, bir şeyler de düşüneceğiz. Yani başka biri olmuş olsaydı, yani çünkü Halis bunları çok yapıyor. Bir Gökhan Kocakaya da yapıyor arkadaşlar. Gökhan da yapıyor yani. Gökhan da bekliyor bekliyor böyle bazı zaman. Yani böyle sonlarda sprint atacak safkanları. Ondan sonra gelmeye çalışıyor ama işten geçiyor. Evet, yani sekiz nolu safkan Serdun Efe zaten e, kazanmasını bekliyorduk. sekiz beş olarak önermiştik sevgili dostlar. Yani normal sonuç oldu. Ahmet Çelik geldi burada yarış kazandı. Neyse, e, bakalım e, önümüze. Evet, e, yarınki kurgumuzda İzmir'de yani çok zorlu bir program yine bizleri bekliyor. E, şans yanımızda olsun diyelim. Evet, yorumlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on altı kırk beşi gösteren Maiden. E, dişiler mahsus üç yaş Araplar bin iki yüz metre çime çıkacak. on dört safkan yer alacak. Evet, burada ben dört isimle geçmeye çalışacağım ama zor bir koşu. E, bu dört isim yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii ki sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka e, değerlendirebilirsiniz. Benim sıralamam iki nolu Gürırmak'la başlayacağım. Ee, İzmir'deki son e, koşusu bin iki yüzleri Muhammed Mirbilgin'le iyi bir koşu çıkarttı. Şimdi Nevzat Avcı'ya tekrar teslim edilen iki e, Gürırmak ilk tercihim oldu. yedi nolu e, Dilber Hatun Kadir Tokaçoğlu eşliğinde ilk defa buluştu. O da Gür, Gürırmak'ta son koşuyu beraber yapmışlar zaten. Dördüncü olmuştu. Sinan Akşın eşliğinde piste çıkmıştı. Şimdi Kadir'i üstünde görüyoruz. İyi koşmasını bekliyorum. İkinci tercihim yedi. Sonra sekiz nolu e, Dümen Kız e, Furkan Karakurt'ta Dördüncü kez buluştu. Yani çim performansına baktığım zaman Bursa ve İstanbul çimlerine pek varlık gösteremedi. Kocaeli Kabakum'da güzel bir ikincilik. İlk defa İzmir çimine çıkacak. Ee, bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. İyi koşmasını bekliyorum. sekiz. Üçüncü tercihim ve de dört nolu e, Bilge Sultan diyeceğim. Murat Keçici eşliğinde. Bakmayın son koşularının yani derecesiz e, kaldığına. Yani İzmir pistinde e, tabii ki bin beş, bin iki yüzde koştuğu yarış Muhammed'le bir beşinciliği var ama yakın ara bir beşincilik. Ben kendisinden iyi bir koşu gelecektir e, diye düşünüyorum. Kurgumu içerisine e, aldım sevgili dostlar. iki, yedi, sekiz ve dört benim birinci koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim ikinci koşu handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz çim. yedi ismi yer aldığı koşu birinci beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada banko olarak tercih yapacağım. Yaptığı son İzmir işinde bin sekiz yüzü farklı kazanan Ali Metti Altın'la da iyi bir koşu çıkarttı. Kendisine de zaten yola devam diyorlar. Ee, elli sekiz kiloydu. Kilo da düştü. elli üçe e, kadar indi. Yani büyük kızın e, yarın yine koşuyu kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Tabii ki ciddi rakip burada Onur Atmaca ile bomboş kiloyla e, Güneren var. E, o da yaptığı bin dokuz yüz işinde elli beş kilo Mahmut Bağ'la start almış. Boyunla e, geri planda kalmıştı. İmgetay geçmişti onu. Yani baktığım zaman iyi koşacak ama ben büyük, e, büyük kızın Ali Metti Altın'la bir daha kazanmasını bekleyeceğim. Bankomdur. beşte bir ikili bahis oynayacak veya sıralı üçlü bahis için önerilerim bunlar olacak. üç bankomuz büyük kız. Evet, geçelim üçüncü koşu. Şartlı on dokuz, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çime çıkacak. on dört safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada ilk tercih edeceğimiz isim Maka Maka Muhammed Bir Bilgin eşliğinde piste çıkacak ilk tercihimiz oldu. İkinci atım iki nolu Junior Başkan Bekir Mert Mırık'la. Sonra bir nolu Safkan'la yola devam diyeceğiz. Dragon Bora Kadir Tokoçoğlu eşliğinde e, tekrar çime çıkacak. İyi koşmasını bekliyorum. Sonradan üç nolu Safkan Modigliani. O da e, Ali Metti Altın'la dikkat edilmesi gereken bir isim sevgili dostlar. Ve de on nolu Safkan Alican İnci ile e, kurgumuzun içerisinde yer aldı. beşinci Safkan oldu. altı, iki, bir, üç ve on sıralamam bu şekilde oluşacaktır üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşu yedi plasemiz başlayacak bu koşuyla. Şartlı iki, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum, on safkanın yer aldığı koşuda. Evet, burada da üç isim yeterli olacağını düşünüyorum. üç nolu Gökçe Star, Gökhan Gökçe ile yani bir türlü düzelemedi bu safkan. Tam böyle randımana giriyor. Son koşusu dokuzunculuk. Ee, Gökhan Gökçe ile zaten kendi safkanları üç ile başlayacağız. İlk tercihimiz. Sonra yedi nolu Dirlik, tabii ki Muhammed Mirbilgin'le buranın kaliteli bir ismi. Kesinlikle kurgumuzun içerisinde yer alacak ve de Uçan Kafkaslı diyeceğim ben Ali Metti Altın'la üç, yedi ve bir sıralamamız bu şekilde oluştu dördüncü koşuda. Evet, beşinci koşu ikinci altılı ganyanımız başlıyor. on bir ismin yer aldığı koşu, handikap on altı bir mücadele üç ve Kore İngilizler bin üç yüz çim. Evet, koşuya döndüğümüz zaman yani e, birazcık kalabalık geçeceğim. Yani beşinci ve altıncı koşuda gerçekten çok zor koşular. Burada bir nolu safkan tabii ki sizler de azaltabilirsiniz. Verdiğimiz ilk üç atı, ilk dört atı da değerlendirebilirsiniz tabii ki. Bir nolu safkan Muhammed Mirbilgin'le ilk tercihim oldu. İkinci atım Erduman Alaaddin Küründük'le, iki nolu safkan Ali Metti Altın'la, sonradan üç, beş, dört, yedi ve dokuz şeklinde bir sıralamam oldu. Kalabalık geçtim buraya. bir, altı, iki, üç, beş, dört, yedi ve dokuz şeklindedir. Evet, geçelim altıncı koşu. Birinci altılı ganyanımızdan Sonaya Maiden. Dişiler arası üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çime çıkacak on dört safkan yer alacak. Bir nolu Ugarit ve de on nolu Hümalı Kız ekür olarak piste çıkacak. Evet, bir nolu Ugarit Ali Metti Altın'la ilk tercihimiz oldu. İkinci atımızda yedi nolu Safkan e, Gökhisar Tugay Alıcı'yla dikkat edelim bu Safkan'a. Sonra sekiz nolu Gülşah Hatun e, burada e, etkili koşmasını bekliyorum. Apranti arkadaşım Emrullah Tepe eşliğinde piste çıkacak. Sonra Altınoğlu e, Eğribük Nazendesi Tolga Yıldız eşliğinde e, ilk startı bir dördüncü, yarın iyi koşabilir. Mutlaka yazalım. Sonradan beş nolu Efor ve de on bir nolu Macera diyeceğiz. Bekir Mert Mırık'ta. bir, yedi, sekiz, altı, beş ve on bir sıralamamız bu şekilde altıncı koşuda. Evet, yedinci koşu ikinci dörtlü ganyanımız başlayacak. on bir safkan yer alıyor. Şartlı beş, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kuma çıkacaklar. Evet, burada ilk tercihimiz Altınoğlu Yağız Ateş oldu. Nevzat Avcı ile gerçekten çok formda bir safkan. İlk çıktığı yarışı bile gerçekten çok çok iyi koşular çıkarttı. Ee, ikinci oldu bin iki yüzde, arkasından bin iki yüzde Maiden'e veda etti. Sonra şart dörde çıktı, yine kazandı. Yani e, orada kazandığı koşuda da e, Kırklar Dağı da o gün çok çok önde önerilmişti. Hatta ona dört beş boy gibi fark altı Nevzat Avcı'yla mesafe de uzadı. Yine iyi koşacaktır çünkü uzayan her uzayan mesafede daha etkili koşmasını bekliyorum.
altı ilk tercihim oldu. Tabii ki beş nolu Şaibesiz e, Muhammed Mir Bilgin'le, sonradan dört nolu Göreme Bey'i ve de iki nolu John Romeo diyeceğiz. Alaaddin Küründük eşliğinde altı beş dört ve iki sıralamam yedinci koşu için önerilerim bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim sekizinci koşuyu. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Veteriner Fakültesi koşusu olacak. Kısa vadeli üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz kuma çıkacak altı isim yer alıyor. üç ve dört nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuda e, bahisçinin e, liderliği alacağı bir koşu yine bizleri bekliyor. Yaptığı son e, bin dokuz yüz işine de çok farklı kazandı biliyorsunuz e, İlker Soyat'la. İlker Soyat'la da yola devam dediler. E, yani yine çıkacak, alacak liderliği ama yani bu grupta birazcık işi zor gibi geldi bana. Burada benim bankom var sevgili e, dostlar. O da kim? beş nolu Safkan. E, yani Erhan Aktuğ'la beşte iki yaptı. Son iki koşusunda müthiş koşular çıkarttı. Ben e, yine kazanması benim için normal sonuç olacaktır. beş bankom, üç, bir ve altı burada sıralı ikili bahis deneyecek arkadaşlar. Önerilerim olacak. beş bankomuz sekizinci koşuda Erhan Aktuğ'la. Evet, geçelim dokuzuncu koşumuza. Hemen açalım koşumuzu. Maiden üç yaş Araplar bin iki yüz metre çim on dört safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bir nolu safkanla Emine Kaya, Bekir Mert Mırık'la ilk tercihimiz oldu. Yaptığı son iki çim yarışında üst üste güzel ikincilikler hanesine yazdırdı bu mesafede. Yarın meydana e, veda etmeye çok çok yakın. Bir tek işte dezavantajı altmış iki kilo oluşu. Bakalım bu kiloyu e, verebilecek mi diğer safkanlara? Tabii ki yarış bin iki yüz olunca önlerde tempo yapacaktır tabii ki. Burada beş nolu Ege'nin Prensesi Hüseyin Şimşek'le, yani çok seri bir isim e, sevgili dostlar. E, yani ilk startında da mesela e, izlediğimiz zaman gerçekten e, iyi bir e, koşu çıkartmıştı ama yani, yani şöyle söyleyeyim, iyi koşu derken e, Hüseyin Şimşek de yine koşmuştu. O gün e, kırk altı küsur gayana koştu. Yani pek başarılı olamadı ama yani burada İzmir'de liderliği alacak gibi geliyor bana ama tabii ki bir nolu e, Emine Kaya benim Bekir Mert Mırık'ta ilk tercihim oldu. Sonra Altınoğlu Gülzemin diyeceğiz. Devamlı üçüncülükler hanesine yazdırdı. E, iki tane Bursa çimi var. Son çimi de e, İstanbul'da bin üç yüz metre çimde yakın ara bir üçüncülükle ayrılmıştı. Maiden satış koşusunda o gün Aprada Yusuf Talya Akkaya binmişti. Ee, şimdi baktığım zaman Recep Ketme'ye teslim edilen altı ikinci tercihimiz, sonra on nolu Mavi, e, Mavi Düş, sonradan on bir nolu Nevşan Hatun ve de burada bir tane daha isim var sevgili dostlar. O da Ali Metti Altın'la ilk defa buluşan Gülümse Biraz'a çok çok dikkat diyeceğim. bir altı on on bir iki sürpriz adayım oldu son koşu için, dokuzuncu koşu için.
Evet, geçelim onuncu ve son koşumuza. Kalabalık bir grup, yirmi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Satış bir üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkacak. Evet, burada da ilk tercihimiz iki nolu Last Storm Muhammed Mirbilgin'le oldu. Altınoğlu e, Gulezer İlker Soyat'la, sekiz nolu Kızım Utkun Murat Keçici eşliğinde ve de on bir nolu Safkan Bekir Mert Mırık'la e, yani yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için. iki, altı, sekiz ve on bir son koşu için sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir kurgum da bu şekildeydi sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.